Fortune ve Yapı Kredi İşbirliği ile Fortune Tech Feature. Geleceğin şirketi Spotify. Spotify müzik endüstrisini kurtardı. Şimdi sırada ne var? Kar elde etmek gittikçe zorlaşıyor. Apple ve Amazonsa bir yere gitmiyor. Andrew Nuska. Bir an için Taylor Swift'in yanıldığını düşünün. Country tarzına yakın pop müziğin kraliçesi önemli bir talibiyle olan bağını iki bin on dört yılında aniden ve herkese ilan ederek kopardığında hayranlarını büyük bir şaşkınlığa uğratmıştı. Bu hayranı ve talibi Spotify'dı. Ekim ayında yeni albümü bin dokuz yüz seksen dokuzun yayımlanmasından birkaç gün sonra Swift, o zamana kadar olan bütün şarkılarını lider streaming müzik platformundan birden çekti ve Spotify'ın niçin sektörüne yönelik bir tehdit oluşturduğunun gerekçelerini anlatmaya başladı. Spotify'ın freemium iş modelini hedef alan sanatçı, o sırada yaptığı açıklamada hayatımdaki işlerin bu müziğin söz yazarlarını, prodüktörlerini, sanatçılarını ve yaratıcılarını adil bir biçimde ödüllendirmeyen bir platforma katkıda bulunmasına razı değilim demişti. Swift'in bu cüretkar çıkışı, streaming müzik hizmetlerinin zaten azalan karlarını iyice düşürdüğüne inanan tüm dünyadaki sanatçılar tarafından alkışlarla karşılandı. Nihayetinde kayıtlı müziğin satış geliri C D satışlarının tepetaklak olması nedeniyle son on yıldır geriliyor. Spotify'ın ortak kurucusu ve C E O'su Daniel Ek, şirketini savunan uzun bir deneme yayınlayarak bu adıma karşılık verdi. Rakamlar açıklandığında Swift'in tavrının başarılı olduğu görüldü. Billboard tarafından o yıl Amerika'nın en çok kazanan müzisyeni ilan edilen Swift, şarkıları Spotify sunucularına hiç uğramadan üst üste üç hafta süresince haftada bir milyon albüm sattı. Swift bir, Spotify sıfır. Ancak Taylor günü kurtarmış olsa da Spotify'ın uzun vadede yara aldığı pek de söylenemez. Nitekim iki bin on dört yılı müzik satışları açısından en kötü dönemdi ve sektörün silkinip ayağa kalkma süreci de Spotify önderliğinde yine aynı yıl başladı. Swift'in Spotify'dan ayrılmasından beri küresel kayıtlı müzik sektörü her yıl toplam satışlarının arttığına tanık oldu. iki bin on dört yılında on dört nokta üç milyar dolar değerinde olan satışlar iki bin on sekiz yılında on sekiz nokta bir milyar dolara çıktı. Uluslararası Fonografi Endüstrisi Federasyonu'na göre bu artışı streaming'deki ödemeli müzik hizmetine borçluyuz. Halen ödemeli ve reklam destekli streaming müzik yayını tüm dünyadaki kayıtlı müzik gelirinin hemen hemen yarısını oluşturuyor. İngiliz pazar araştırmacısı Media'ya göre tüm dünyada iki yüz otuz iki milyon aylık kullanıcısı ve yüz sekiz milyon ödemeli abonesi olan Spotify, streaming müzik platformunun üçte birinden fazlasını elinde tutarak önde gidiyor. Hatta Swift bile Spotify'ın nimetlerinden yararlandı. Halen şarkıcının Shake It Off kataloğunun bütünü uygulamada yer alıyor. Buna bin dokuz yüz seksen dokuz ve son albümü Lover da dahil.
Spotify ve Daniel Ek platformun yükselişinin meyvelerini topladılar. Şirketi Martin Lorentzon'la beraber iki bin altı yılında kuran Ek, Nisan iki bin on sekizde geleneksel halka arz yöntemi yerine doğrudan borsaya kote olarak müzik platformunu halka arz etti. Halen Spotify'ın piyasa değeri yaklaşık yirmi bir milyar dolar ve Ek'in net gelirinin de yaklaşık iki milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Analistler şirketin iki bin on dokuz yılı satışlarının yedi milyar dolara ulaşacağını öngörüyorlar. B C G'ye göre Spotify genel görünüm itibarıyla o kadar sağlam ki Fortune'un bu yılki geleceğin elli şirketi sıralamasında uzun vadeli büyümeyi gerçekleştirmede en iyi konumlanmış şirket sıfatına sahip. Bununla birlikte Spotify'ın zirvedeki yerini koruyacağına dair bir garanti yok. Streaming müzik dünyasının büyümesinden cesaret alan teknoloji devleri Apple ve Amazon da bu mücadeleye dahil oldu. Her birinin olağanüstü nakit birikimi var. Ayrıca pek çok kişinin müzik dinlemek için yararlandığı iPhone ve Echo cihazlarının üreticileri sıfatıyla elde ettikleri avantajlar da cabası. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere gibi belli başlı streaming müzik pazarlarının belli bir doyuma ulaşmış olması da Spotify'ı ve rakiplerini Brezilya, Meksika ve Hindistan gibi yükselen pazarlarda ve ayrıca Almanya ve Japonya gibi geç tanışan ülkelerde yeni fırsatlar aramaya zorluyor. Spotify şimdiden kar elde etmenin zorlaştığının farkında. Şirket iki bin on sekiz yılında üçüncü ve dördüncü çeyrekte ilk defa kar açıkladıktan sonra bu yılın başlarında zarar bildirerek bazı yatırımcıların borsada kayıp yaşamalarına neden oldu. Spotify'ın halka arzından beri hisseleri yüzde otuz oranında değer kaybetti. Nasdaq ise aynı sürede yüzde on beş oranında yükseldi. Spotify'ın Universal, Sony ve Warner gibi belli başlı markalarla kıran kırana pazarlıklar sonucu imzaladığı anlaşmalar, şirkete kar marjını artırmak için fazla alanda bırakmıyor. Spotify, müzik işinin kurtarıcısı oldu. Şimdi ise hızla parlayıp kaybolan bir mucize olmadığını kanıtlamak zorunda. Spotify, müzik endüstrisini ne kadar salladı? Milenyumun başlarında sektörün hangi noktada olduğunu düşünün. doksan dokuz yılında hala on yıllardır süren büyüme dalgası ivme kaybetmemişken, dünyada kayıtlı müzik sektörü yirmi beş nokta iki milyar dolarlık rekor bir gelir elde etmişti. Tüm bunlar vinil plak, kaset ve hepsinden önemlisi C D gibi fiziki medyanın satışıyla gerçekleşti. Daha sonra Napster devreye girdi. Bu ürkütücü dosya paylaşım platformunun lanse edilmesi her zaman müzik endüstrisinin bir parçası olan ev ortamındaki korsanlığı daha da körükleyip yaygınlaştırdı.
Bir sonrakine geçelim. Apple'ın iTunes Music Store'u devreye soktuğu iki bin üç yılında I F P I'ye göre müzik endüstrisinin yıllık satış gelirinde dört milyar dolar kadar bir gerileme meydana geldi. Spotify'ın devreye girdiği iki bin altı yılında müzik satışlarında ilaveten bir milyar dolarlık bir gerileme daha gözlenmişti. Ancak yine de kayıtlı müzik endüstrisi Daniel Ek'in korsanlığa karşı çözüm olarak sunmaya çalıştığı streaming platformdan endişeliydi. Sektör iki bin sekiz yılında Amerika Birleşik Devletleri dışındaki müzik telifleri için Spotify ile anlaşma imzaladı. Ancak Spotify'ın Amerika Birleşik Devletleri pazarına girebilmesi için iki bin on bir yılına kadar beklemek gerekecekti. İşlerinde aniden hızlı bir gerilemeyle karşılaşarak panik olan tüm belli başlı müzik yapım markaları ise nihayet Spotify ile anlaşmaya varıp şirkette toplamda yüzde on dört civarı bir paya sahip oldu. Müzik yapım şirketi Astralwerks'ün eski başkanı ve New York Üniversitesi Clive Davis Kayıtlı Müzik Enstitüsü'nden Profesör Errol Collisine, belli başlı markalar streaming'in ilk zamanlarında hiçbir eylemde bulunmadılar diyor. Müzik endüstrisi streaming'in kalıcı olduğunu tam anlayamamaktan kaynaklı görece belirsiz bir süreçten geçti. Ancak bu realite artık anlaşılmış bulunuyor. Öte yandan dinleyicilere bu kadar kontrol yetkisi verilmesi sanatçıların ve müzik yapım şirketlerinin nasıl para kazandıklarının yeniden düşünülmesi gerektiği anlamına geliyor. Konunun uzmanı Peretz şunları ekliyor. Ortalama dinleyici paranın sektörde nasıl hareket ettiğine ve bu yolculuğun nerede bittiğine bakmaz. Spotify sadece iki yoldan para kazanıyor. Bu yılın ilk yarısında satış gelirinin onda birinden daha azını ya da iki yüz doksan bir milyon doları audio kataloğuyla sınırlı, talep üzerine erişim hakkı tanıyan bedava dinleme hizmetine karşılık reklam satarak elde etti. Gelirinin geri kalan büyük bölümünü de hem online hem de offline kataloğuna sınırsız erişim hakkı sunan ödemeli abonelik hizmeti ücretlerinden elde ediyor. Şirket uzun zamandır bedava hizmetinin ödemeli kısmına yönelik bir kanal işlevi gördüğünü ve bunu destekleyecek verilere de sahip olduğunu belirtiyor. Spotify'ın yeni ücretli abonelerinin yüzde altmışından fazlası bedava hizmetinden yararlanıp bir üst seviyeye geçenlerden oluşuyor. Şirketin büyümesinin büyük bir bölümü şu iki kategoride çalışmanın sonucu. Bedava müşterilerini daha etkili bir şekilde paralıya çevirmek ve daha fazla ücretli aboneyi çekmek. Her iki kategoride yıllık büyüme yüzde otuza ulaştı ve şirket de gelir artışını aşmaması için sabit maliyetlere ciddi bir kontrol uyguluyor. Ancak endüstri gözlemcisi Ben Thompson'ın geçen yıl Stratechery haber bülteninde belirttiği gibi Spotify'ın avantajı marjinal maliyetlerle sınırlı olması. Başka bir ifadeyle bu maliyet müzik kataloğunun büyük bir bölümünü oluşturan parçalar için müzik yapım şirketlerine ödediği telif haklarından oluşuyor.
Thompson, kullanıcı ve gelir açısından çarpıcı büyümesine rağmen Spotify'ın marjlarının plak şirketlerinin insafına kaldığını ve zararın da mutlak oranlarda büyüdüğünü yazdı. Wall Street'te endişenin gittikçe büyüdüğü gözleniyor. Birden fazla analist şirketin piyasa değerini kanıtlaması için telif ücretlerini düşürmesi gerektiğini söylüyor. Deutsche Bank analisti Lloyd Walmsley, hepimiz Spotify'ın bir gün işine daha yüksek marjlı ürünler katmasını sağlayabileceği kanalları bekliyoruz diyor. Ancak şimdiye kadar henüz bu konuda somutlaşan bir şey görmedik. Spotify ve müzik yapım şirketleri gelecek iki yıllık anlaşma için halen pazarlık halindeler ve görüşmeler de çetin geçiyor. Spotify her zamankinden daha büyük ancak Amazon, Apple ve diğerlerinden kaynaklanan ve gittikçe büyüyen sert rekabet müzik yapım şirketlerine yeni seçenekler sunuyor. Nitekim şirketle süregelen bağı olan bir müzik endüstrisi yetkilisinin dediği gibi Spotify için daha az önemli olmaya bir adım kaldı. Spotify şimdiye kadar yetmiş dokuz noktada yeterince seçeneğe sahip oldu. Bu rakam üç düzine ülkede var olan Amazon Müzik'ten çok daha fazla ancak yüz onu aşkın ülkede faal olan Apple Music'e kıyasla çok geride. Spotify erişimini büyütmek için Temmuz ayında Spotify Lite adlı bir uygulamayı devreye soktuğunu duyurdu. Alameti farikası olan streaming platformunun küçük, hızlı ve basitleştirilmiş versiyonu olarak tanımlanan bu hizmet, Spotify'ın daha eski bilgisayar donanımları ve daha yavaş mobil telefon ağları için optimize edilmiş şekli. Spotify Lite, aralarında Arjantin, Brezilya, Kanada, Hindistan ve Meksika'nın da yer aldığı gelişmekte olan otuzu aşkın pazarda lanse edildi. Spotify Global Pazarlar Sorumlusu Quist, tüm dünyada hemen hemen beş milyar akıllı telefon var diyor. Yalnızca potansiyele bakmanız yeterli. Ancak önemli bir ülke bu yaygın erişimin dışında. Çin. Spotify her ne kadar iki bin on yedi yılı sonlarında Tencent Music'teki azınlık hissesiyle dolaylı olarak ayak bassa da dünyanın en kalabalık ülkesinde resmi olarak faal değil. Pazar Araştırma Kuruluşu Midea, Aralık ayında New York borsasına kote olan ve yirmi iki milyar dolar piyasa değerine sahip Tencent Music'in Spotify, Apple ve Amazon'un ardından küresel streaming müzik pazarının yüzde sekizine sahip olduğunu tahmin ediyor. Spotify ve Tencent birlikte dünya streaming müzik platformunun hemen hemen yarısından fazlasını kontrol ediyor. Bu da büyük teknoloji şirketlerinden kaynaklanan rekabete karşı koruma sunuyor. Spotify'ın yaygınlaşmak için başka audio hizmetlerine bakması da sürpriz sayılmaz. Nitekim bir çift podcast üreticisi için ödeme yapmaya hazır olduğu biliniyordu.
Spotify Şubat ayında podcast dizileri Reply All ve Crime Town'la bilinen New York merkezli Gimlet Media'yı iki yüz otuz milyon dolara satın aldı. Bir sonraki ay ise şirket Unsolved Murders gibi gerçek suçlardan esinlenmiş şovlarıyla tanınan Parcast'ı almak için elli altı milyon dolar ödedi. Spotify, Kaliforniya Cupertino'daki bilinen rakibinin ardından podcast'te ikinci büyük oyuncuya dönüşmek için yatırım yapıyordu. Bu satın almalar aynı zamanda Spotify'ın güçlü bir büyüme yolunda müzik kontratlarındaki kısıtlamalardan kurtulma gereksiniminin sonucu. İşvereninin Spotify ile iş ilişkisinden dolayı adını vermek istemeyen bir başka müzik sektörü yöneticisi, podcast'e doğru yönelim bize oralarda neler olup bittiğini anlatıyor diyor. Ancak podcasting her ne kadar popülerliği hızla artan bir alan olsa da hala müzikten daha küçük çaplı bir iş. Buna ek olarak müzik yöneticisi podcast'in getirisinin müziğin getirisi kadar yüksek bir meblağ olmadığını söylüyor. Telif havuzu farklı ve dinleyicinin kendisi de farklı. Podcasting'de müthiş başarılı olmak, Spotify'ın müzik sektöründeki konumuyla ilgili bütün sorunları çözmüyor diyor. Spotify'ın baş içerik sorumlusu Dawn Ostroff farklı olacaklarına inanıyor. Uzun süre televizyon sektöründe yönetici olan Ostroff, podcastlerin niçin şirket açısından yararlı olduğunu anlatmak için beni Spotify'ın Four World Trade Center'daki yeni merkezinden aradı. on iki kattan daha fazlasını kaplayan elli üç bin metrekarelik bir alana yayılan Spotify'ın New York'taki canlı mekanı bir ofisten çok dikey bir kampüse benziyor ve buradaki bedava yemek, göz alabildiğine uzanan masalar gibi unsurlar şirketin hızlı yükselişine işaret ediyor. Ostroff, podcastlerin durumunun Spotify'ın iki binlerde müzikte karşı karşıya kaldığı duruma benzediğini kaydediyor. Spotify, podcastle aynı zamanda müziği büyük bir zevkle dinleyen, gelecek kuşak tüketicileri oluşturan Z kuşağını cezbedebilmeyi de umuyor. Ostroff, iki bin on yedi yılında bu jenerasyonun yüzde yirmi yedisinin ayda en az bir kere podcast dinlediğini söylüyor. Bu yılsa bu oran yüzde kırka çıktı. Aynı zamanda Spotify'ın içeriğin yayın hakkını satın almak yerine içeriğe katalogda sahip olması da bir avantaj. Podcast'ler şirketin bu alandaki tek atılımı da değil. Spotify geçen yıl bağımsız sanatçıların yapıtlarını doğrudan platforma yükleyip aracıları yani telif haklarını ortadan kaldıracak streaming yeni bir ortam olan SoundCloud'u devreye soktu. Tahmin edileceği gibi bu girişim müzik endüstrisinde bazı homurdanmalara neden oldu. Spotify, Temmuz ayında sanatçılara ve yapım şirketlerine odaklanmak istediğini belirterek programı bitirdi. Müzik sektörü yöneticisi, ben hala aracısız müzik yayınının uzun vadeli perspektiflerinin bir parçası olabileceğini düşünüyorum. Ancak bunun bir etki yarattığını da göremedik diyor.
Spotify, Apple ve Amazon'u bertaraf edecek esas unsura yani donanıma sahip olmadığı için bunlar önemli. Apple'ın kendi rakamlarına göre dünyada Apple Music'e destek vermesini sağlayabilecek bir nokta dört milyon aktif iPhone, iPad, Apple T V ve Mac'i var. Amazon sanal asistanı Alexa ile yüz milyonu aşkın cihazı sattı ve yüz milyonu aşkın Prime üyesine sahip. Her ikisi de müzik kataloğuna bedava erişim sunuyor. Spotify bir başkasının cihazına gözünü dikip mücadele ederken çok daha avantajlı konumdaki rakipleri müşteri tabanını bir gecede harekete geçirebilirler. Son derece güçlü rakamlar Spotify'ın hala büyümeyi sürdürdüğünün kanıtı. Ancak geleceğine yönelik tehditler ortadan kalkmış değil. Doğrusunu söylemek gerekirse Daniel Ek her zaman üstün konumdaydı. Universal Music Group'la tüm dünya için anlaşması olan Swift dahil belli başlı müzik yapımcılarıyla anlaşma imzalamış sanatçıların dinleyicilerin bulunduğu her platformda yer almaları kendilerinin yararınadır. Spotify, Swift'le bozuşmasından beri bu tabanı oluşturmak için var gücüyle çalıştı. Bu sürede fiziki albüm satışları ise adeta uçurumdan yuvarlandı. Ekonomik baskıların Swift'i kollarını açmış bekleyen Spotify'a itmesi ise yalnızca an meselesiydi. Ancak bu demek değil ki Spotify'ın peşini bırakmayan umacıyı ortadan kaldırmayı başardı. Bu umacı tabii ki sanatçılara yapılan ödemeler. Şirketin kendi hesaplamalarına göre toplam gelirin üçte ikisinden fazlası sanatçılara, telif haklarına, müzik yayın haklarını takip edenlere ve dağıtımcılara gidiyor. Öte yandan streaming platformunun gelir kalemleri ise endişe verici derecede düşük. Spotify, telif hakkı anlaşmalarına dayanan belli rakamları ve ödeme oranlarını açıklama konusunda pek istekli değil. Ancak raporlar yayın başına sıfır nokta üç sent ila sıfır nokta sekiz sent arası bir meblağ işaret ediyor. Bu da bir milyon streaming yayın için sekiz bin dolara varan bir orana denk düşüyor. Şarkı yazarlarına gelince onlar daha az kazanıyorlar. Aslında bu rakamlar yalnızca Spotify'a özgü değil. Sektör kaynakları Apple ve Amazon'un da benzer oranlar ödediklerini kaydediyor. Sprint ve ünlü sanatçıların ortak olduğu sallantıdaki streaming platform olan Tidal biraz daha fazla ödüyor. Sirius X M'in sahip olduğu öncü radyo hizmeti Pandora'nın ödediği ücret biraz daha düşük. Bununla birlikte streaming hizmetleri bir bütün olarak ele alındığında bu yöntem dinleyicilerin sanatçıları keşfetmelerini sağlayacak etkili bir araç ve müzik yapım şirketleri için de gittikçe büyüyen bir gelir kaynağı olduğunu kanıtladı. Bir müzik yöneticisinin belirttiği gibi biz hem hasım hem dostuz. Birbirimize ihtiyacımız var. Onların olabildiğince bize bağımlı olmaları lehimize. Sanatçılarımızın da olabildiğince çok sayıda müşteriye ulaşması gerekiyor.
Spotify'ın zirvede kalabilmesi için müzik yapım endüstrisiyle ortaklık ve karşıtlık dengesini iyi kurması gerekiyor. Ayrıca tehlikelerden uzak, güvenli bir konumda olması için de Taylor Swift'le yeni kavgalara girişmekten kaçınması gerektiğini söylemek yanlış olmaz.